Shorty fell in love, now she doing all my drugs, yeah, I'm standing in the club like lil' mama in my eyesight. She go home with me tonight, we connect like Wi-Fi, yeah, you wanna
On zil çaldı, bugün sizlerle beraber em, şarkı kodları göstereceğim. İlk kodumuzla başlayalım. Bu arada kendi oyunumda göstereceğim. Canım öyle istedi. Çünkü Brookhaven'da gösteremem. Premium'um falan yok. O yüzden kendi oyunumda göstereceğim. İlk kodumuz e, şey. Sus pus. E, yirmi, üç tane sıfır, kırk, kırk iki, bir, otuz beşti sanırım. Deneyelim. Evet. Çalıştı. Bir daha şöyle göstereyim. Fotoğrafını çekin diye.
Göz gözü görmüyor hep
kırk iki, bir, otuz beş. Bir dakika ya. Telif yiyeceğiz. Ee, böyle. Böyle. Hemen kapatalım. Yenisini açalım. Şimdi yenisini açmak için şöyle durdurup geliyorum. Ee, ikinci kodumuz da bu. İkinci kodumuz da bu. Bu arada Melinda girmiş. Selam. Ben neden başlamadı? Yanlış mı yazdım kodu? Doğru.
Луна не знает пути, но летит, но летит к этим звездам.
Bu arada bu
Она не знает и даже и стучит с вопросом кто там. Снова видно миражи и облака высокого полета. Она кричит: звезде помоги, но это не ее забота.
E, fotoğraflardan bakıyorum bu arada. Şeye, şarkı kodlarına. Ondan dolayı şey. Biraz geç yazıyorum. Şöyle kodu da göstereyim. Biraz geç kalmam lazım. Bakın kod bu. Kodu şu. Kod bu. Gördüğünüz gibi kod bu.
От двери все ключи. Когда зайдет то солнце со своим рассветом, где небо голубое накроется закат и обретут покой.
Melinda nerede bu arada? Çıkmış sanırım.
Зима накроет пледом, согреет своим взглядом.
Benim de orada böyle
Тогда откроем дверь.
Neyse kolay parkur yapmaya çalışıyorum. Neyse biz göstermeye devam edelim. İkinci kodumuza geçelim.
Накроется закат и обретут покой.
Ee, sıradaki kodumuz da bu. Hemen başlatalım sıradaki kodumuzu.
Hazır değildim, bir anda oluverdi. Nasıl anlatsam sana içimdeki bu derdi.
Ee, küfürlü bir şarkı kodu olduğu için hemen keseceğim. Ee, şimdi diğerine geçiyoruz. Şöyle. Diğeri altmışla başlıyor sanırım. Bu sefer kayıt açıkken bakacağım. Au. Sıradaki kodumuz da bu. Gördüğünüz gibi. Bu kardeşim helikopter kodu. Hemen açalım.
Gel bakayım buraya, yine geldik mekana. Hadi bakalım Yasin.
Böyle diskoya alalım. Biraz böyle gösterici olur.
Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu soların hep kan. Her an dönebilir devran. Kervan bu gece de kervan.
Bu arada e, oyuna şey koydum.
Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu soların hep kan.
Yapamıyorum.
Sataşabilirim sana bu gece. Arıyorsa kaçma. Sapıtıyoruz.
E, şuraya koydum da gitti. Şarkı. Aha vurdum elinde ya. Ha. Parkur yaparken vurdum.
Öldürelim. Öldürelim. Şimdi sıradaki koda geçelim isterseniz. Kod yoksa videoda biter. Sıradaki koda geçelim. Ee, sıradaki şarkımızda e, kız izley izleyicilerimiz vardır tabii ki. E, onlar için bir şarkı. Kız izleyiciler için. Öyle. Yok, bu küfürlü bir şarkıymış. Kıstım direkt siz. Onlar için değilmiş. O başka bir şarkıydı. Onu, onu unutmuştum ben koymayı. Fotoğraflarıma. E, bu küfürlü bir şarkı. O yüzden onu çekmenizi tavsiye etmem. E, ya, ya arkadaşlar, arkadaşımızı falan nasıl admin yapabiliyor, yapabiliyor? Onu bir yorumlara yazsanıza ya. Mesela Melinda'yı, Lena'yı falan ben admin yapmak istiyorum. Yapamıyorum. Rank diyorum, olmuyor. Bakın göstereyim. Rank. Rank. Dur, R oldu ya. R. Rank. Arkadaş renk diyor. Rank. Ee, süper admin. Süper. Süper admin. Admin diye yazıyor sanırım. Yok, admin. Admin. Ponçik Melinda. Olmadı değil mi? Evet, olmadı. Gördüğünüz gibi yine ben varım. Ya onu bir yorumlara yazın. Ee, sizi falan şey yapabilirim yani. Admin yapabilirim yazarsanız, girerseniz oyuna. Oyunla yeni oyun bu. Tanışma oyununun yeni oyunu. O yüzden kaliteli her şey. Yani göstereyim. O yüzden şeyler var. Değil. Ee, güncelleme falan yapmadım tanışma oyununa. Yapılmıyordu. O yüzden ben de yeni oyunu açtım. Burada trambolin falan var. Uçalım, yanarız. Burada o yüzden bakın şey var. Ee, uçma halısı. Açalım, alalım şundan bir tane. Uçma halı. Hemen uçalım bakın. Gördüğünüz gibi uçabiliyoruz. Arkamızdan da ışık bile çıkabiliyor. Ben neden arkaya oturuyorum ya? Bak. Arkadaşlar haritanın bu sorununu çözemedim. Burada ev var. Bu ne alaka ya? Bunu ben yapmadım. Neyse. Bu videonun da sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Şarkı kodlarının yeni bölümü gelecek bu arada. Ondan dolayı kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Bu videonun hızı biraz çok hızlı değil. Normal küçük geçecek. O yüzden öyle. Neyse. Hadi bay bay. Bay bay. Bay bay.